Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Omnicraft oynuyoruz. Bugün dur bir dakika ya. Dur arkadaşlar, Yasemin modunu açacağım. Evet. Bir dakika, reklam giriyor arkadaşlar bu da. Bir yer kötü bir uygulama ama içindeki mod çok iyi. Şimdi onu göstereceğim size. Bugün bir tane Ben 10 modu tanıtacağız. Videonun sonunda size göstereceğim. Şöyle olsun. Arkadaşlar dünya en çakma Minecraft'ını indirdim ya. Bu nasıl Minecraft ya? Gerçek Minecraft'taki bir seçmemi istiyor. Güncelleme gelmiş. En son yüklediğimde bunlar yoktu. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İsterseniz modu yükleyebilirsiniz. Size hemen göstereceğim. Diğer videonun sonunda size göstereceğim. Ay ya uygulama video sohbet meşale ve konuşma oluşan diye çekilme tüye karar. Ne diyor lan bu? Arkadaşlar hiç oynamadım. Yani çok az oynadım. Bir bakıp çıktım. Oyun bayağı güzel. Yani paralı olan Ben 10 modu düşünün. Onu gitmişler buraya koymuşlar direkt. Oyun içine koymuşlar. Ama kalitesiz ve reklam gidiyor. Bekleyin arkadaşlar, ben yüklenmesi bekleyeyim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Ne oluyor? Arkadaşlar Ben 10 dünyasındayız. Bu da Ben 10 var. Hikaye modu, free mod mu? Hikaye modu olsun abi. Başlıyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar Ben 10 dünyasına girdim. Azmut mu? Azmut nerede? Aha Azmut. Bu Azmut'u bulmamız gerekiyor arkadaşlar şu an. Ben ne yapıyorsam artık. Azmut'u bul. Azmut şurada demek. Oo, nereye gideyim ya ben? Dur şuna basayım. Evet arkadaşlar, Azmut'u bulmamız gerekiyor. Tamam, Azmut bu tarafta. Aa Azmut. Aa ben. Ne yapıyorum ben? Azmut ne oldu? Ah sonunda geldin. Oo Mitrix. Ne oldu büyük baba? Aa ben. Saati versene ben. Saati ver. Arkadaşlar çok iyi lan bu mod. İsterseniz telefondan indirebilirsiniz. Ben telefonda oynuyorum şu anda. Al, ne oldu ya? Boş geç ya. Ya ne oldu ben?
Ne oluyor? Kavga mı ediyor ya bunlar? Arkadaş çok iyi. Bir de demişiz ki vay sonunda bir takım olduk demişiz. Az mı? Evet. Siz ingalaktik anlamamış okuyun. Ama size Türkçe çevirmeyeyim. Lan reklam gidiyor. Ne oluyor? Tam en heyecanlı yerine reklam gidiyor ama. Arkadaşlar güvenle ben korkuyor. Ağzını şu an geminin bilgisayarını giyiyor. Otomatik ses. Dikkat dikkat. Bu ne? Bu nedir? Ne oluyor lan? Bu nedir? Arkada bir şey oluyor. Lan beni çekiyor. Ben dur dur. Tutacağım. Tuttum. Tuttum. Ayağına tut. Elimi tut. Elimi tut. Hayır. Hayır, ben de güven gitti. Arkadaşlar onu eşeğe çekti. Büyük baba hep senin için. Hep senin için. Kafana atacağım. Al sana kafa. Al sana kafa. Ne olacak ya? Neyse ben de şu an bir tek çarptım da daha sonra. Ne oldu Azmut ya? Azmut ne oldu söyle. Max büyük baba. Büyük baba Azmut'u susturuyor arkadaşlar. Diyor ki 10 saniye için hemen yerlerimi yerine getir diye bir şey dedi. Oo, çeneye bakın. Fazla yakalamayacağız bence. Olmaz gelecek. Azmut bir şey yap la. Aa ya bu. Şu 10 x'i almak istiyorum ya. 10 x'i verin artık yeter. 10 x'i verin. Tamam konuş, biraz daha konuş. Konuşmak istemiyorum çünkü. Ya Max sen de niye sürekli çene tutsan? Çocuklar yok oldu gitti ya. Aile çocukları sana yok et diye mi bıraktı? Manyak adam. Uzaylı DNA'ya Omnitrix'in içine girmesi gerekiyor. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bu arada oyun biraz kasıyor ama. Sorun etmezsiniz bence. Abi çok iyi ya bu mod. Baksana büyük olan içi çok iyi. Lan büyük baba buradan mı görüyor? Böyle mi görüyorsunuz büyük baba? Evladım çık içimden yahu. Yani 10 x alayım gidip işte ya. Aldım. 10 x aldım arkadaşlar. Bu uzaylı saklı kahramanlar var. Tamam şimdi gitme zamanı. Tamam nasıl gideceğim? Exit the laboratuvar.
Sam dümdüz gitmemiz, şuradan gitmemiz gerek. Büyük baba Max'i takip edeceğim. Geliyorum büyük baba. Ben de ne fırıldak bir çocuk çıktım ya. Büyük baba ne oluyor yahu? Allah. Neredeyiz biz ya? Büyük baba ne oluyor lan burada? Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapıp geliyorum hemen. Tabii reklam girmesi daha çok sevinirim. Ne oluyor ya? Durun arkadaşlar ya. Macera modu hayatta kalma modu mu yapsın? Yok. Birinci şahsı, üçüncü şahsı arkadan yapacağım arkadaşlar. Böyle daha iyi görürüz. Ben niye böyleyim? Aa, uzaylı. <gasps> 4 kol olduk arkadaşlar. Arkadaşlar 4 koluz. Bakın. Ne yapıyor bu, anlamadım. Bu da taş atıyor. Fırlat. Tamam arkadaşlar, birinci şahıs yapayım ben hemen. Çünkü böyle iyi göremiyorum da. Keşke bilgisayarım olsaydı, öyle daha kolay olur. Tamam. İnsan dönüşelim. Tamam, nereye gidiyoruz? Şuradan gitmemiz gerekiyormuş. Arkadaşlar ellere bak. Çok güçlüyüz. Süper zıplama var mıydı acaba? Şimdi buna bir karşılaşmış arkadaşlar. Arkadaşlar mod tanıtımı yapacaktım ama şu an bütün modu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. Bakalım kaç dakika olmuş. 7 dakika olmuş. Ya bu videonun edit çok uzun sürecek. Bir şey olmaz ama. Pusula nereye gösteriyor? Dümdüz diyor. Şimşek kızı yok mu ya? Ha şurası. O ne diyor ya? Zombozo mu o? Ana zombozo. Dur elime kayayım da. Aldım kayayı. Zombozo. Zombozo sen ne yapıyorsun lan burada? Al lan şunu. Gel lan geber zombozo. Geber. Ne oluyor lan? Al şunu. Kayaya aldım arkadaşlar. Fırlat. Gebermedi ama. Tamam, ben bu işte biraz kötüyüm. Aa arkadaşlar can bağı doldu. Lan. Hayır. Hayır lan, bakmayacağım bakmayacağım bakmayacağım. Nerede bu? Allah. Neredesin Zombozo?
Ya ben atamıyorum ya. Al şu kaleye. Hayır yekem ama şimdi olmaz. Hayır. Gebereceğim lan. Yapma it zombozu. Ya arkadaşlar affedersiniz ama şurada it demesem de olmaz. Geberdim lan. Oğlum adamın saldırıları çok güçlü. Bir de hemen değersek ölüyoruz hemen. Ya ben palyaçolarda korkuyorum artık bendeki gibi. Geber. Geberdi arkadaşlar. Geber lan. Bize DNA'nı ver. Ay. Arkadaşlar DNA var, ona vermem. Onu yoruldum ya. Aldık DNA. <gasps> Arkadaşlar Şimşek Kız'ın DNA'sını açmışız. Arkadaşlar Şimşek Kız. O. Oh oh oh. Tamamdır. Sonra nereye gidiyor? Buraya. Boost. Çok iyi. Kevin. Kevin arkadaşlar bu. Sen burada ne yapıyorsun diyoruz biz. Aa, bıdı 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 bıdı. Seni biraz dövüşmek istiyorum kardeşim. Gebermeye hazır ol lan şimdi. Allah. Dört kola dönüştü. Vur. Ehe, bay bay Kevin. Dört gol. Oğlum bunlar niye bu kadar canı var ya? Yine geberdim. Lan Kevin nerede? Ya oraya bir de baştan mı gideceğim ya? Dur bir dakika. Bak buraya da geldi. Al şunu bakayım. Ne oldu, kaybettin Kevin. Oh, şu DNA'yı alayım ben. Ne açıyormuş? Oo, RS açtık arkadaşlar. Bu neyse. Geber lan Kevin. Ne oldu büyük baba? Tamam büyük baba. Pusula nereye gösteriyor acaba ya? Pusula nerede? Dümdüz mü gideceğim yine? Ben XY8'e devam. Tamam, pusula nereye gösteriyor? Dümdüz. Tamam.
Ya yine mi? Arkadaşlar ya sürekli reklam girip duruyor, sinirim bozuyor valla. Ama işte reklam küçük sürüyor. Pusula dümdüz diyor. Birazcık sol. Tamam. Pusula, pusula. Şöyle diyor arkadaşlar. Pusula buraya onu da gösteriyor. Pusula yanlış göstermez. Nereye gideceğiz ya? Pusulaya şuraya gösteriyor. Hikaye modu açmasam daha mı iyiydi acaba ya? Tamam. Pusula bu yolu gösteriyor. Ben normal yoldan geçeyim. Arkadaşlar ya keşke hikaye modu açmasaydım. Böyle siz çok sıkıcı olur. Neyse artık katlanacağız ya. Doğru yolda mıyım ben? Evet, hala bu yolda git diyor. Ya hala mı dümdüz? Arkadaşlar 2 saattir dümdüz diyor ya. Bu nasıl kolay sesi ya? Hala mı dümdüz? Of. Aslında yan diyor biraz da ama. Hala dümdüz diyor. Sıkıldım ama ha. Bir yerden creative moda geçeceğim ha. Arkadaşlar ya. Bu ya, hikaye işi bana göre çok değil ya. Ve işin biraz eğlence katmak için ne yapmamız gerektiği ben biliyorum. Evet ada. Arkadaşlar dışarıda düğün var da. O arkadaşlar izleyici moda geçebiliyormuşuz da. Bayağı gece Minecraft'ta aynısı yapmışlar. Ama şimdi biz de bayağı bir iş yapmaya geldik. 2 saate bana iş yaptırıyorlar. Öyle olur mu be? Ne yapacağım ben işi yani? Durun arkadaşlar, bütün DNA'ları alan bir tane omlet yiyecek. Şimdi burada DNA almamız gerekecek. DNA. Bu ne ya? Ya arkadaşlar ya ben nasıl yapacağım ya?
Bu özelliği alabiliyor muyum? Ya özellikle önce karakteri açmamız gerekiyor ya. Olmuyor. Bir de bu DNA'yı denesek. O DNA. DNA ver. Arkadaşlar olmuyor ya. Neyse ben de uçarak bari bir yer uçayım. Ya nereye gidiyoruz ya 2 saattir? Dur bir dakika. Aşağıya diyor. Geriye. Arkadaşlar sonuna geldik. Nereye çıkacağız? Hadi ama ya. Hala şu yoldan bu gerçekten. Bayağı arabaya gidiyorum. İnsanlar arabası çalmak daha eğlenceli çünkü. Bin abi. Keşke DNA'yı alabilseydik ya. Baksanıza. Bunlar ne ya? İnternet enkelisem var mı? Arkadaşlar ya bu modda bayağı şey var. Bu ne ya? Neyse. Gidelim hadi. Arkadaşlar eğer yer bulamasam videoyu bitireceğim. Ve size modu nasıl yükleneceğini göstereceğim. Dur arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Y'yi almaya çalışayım. Arkadaşlar sonunda buldum. 2 saat oldu ama buldum ha. O iş düştü. Ne oluyor la? Bekle bir dakika. Macera modu yapayım hemen geleyim. Macera. Evet macera modu yaptı tekrardan. Şunları görmeyin sen. Arkadaşlar 2 saatte uğraşıyorum bunun için gerçekten. Ve sonunda buldum. Şimdi arkadaşlar yet olmamız gerekiyor. Buraya. Ama yet olmadan önce şimşek hızlı olabilir.
Hayır. Ya. Arkadaşlar şu reklam olandan hiç sevmiyorum gerçekten. Nefret ediyorum. Keşke reklamları hiç yapmasaydık. Kim yapmış ki nefret reklamları? Bekle, yol mu değişti? Şu taraftan. Öf, neyse ha bu taraftan ha şu taraftan. Arkadaşlar tam video bitirecektim ki. Bir anda karşıma o çıktı. Gittim bir baktım. Oymuş. Sonunda buldum ya. 2 saat onu arıyorum. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Geri geldim. Ve videoyu bitirme kararı aldım. Çünkü kuzenim geldi. Şimdi size nasıl yükleneceğini göstereceğim. Arkadaşlar burada Omnicraft yazıyor. Play Store'a Omnicraft ya da Minecraft Ben 10 yazarak çıkabiliyor. Onu indirince oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.